29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı tebrik ediyorum. Bayram sevincimizi paylaşan dost, ülkem ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Bugün Cumhuriyet Allah'ın siyasi ve askeri gücü sayesinde girdiğimiz yeni dönemden hangi kökenden, meşrepten milletimizin tüm fertlerini
Elde etmiş olduğu büyük bir zaferin sonucudur.
Bize sahip çıkmaya, Cumhuriyetimizin
Allah'ın siyasi ve askeri gücü sayesinde girdiğimiz yeni dönemden hangi kökenden, meşrepten milletimizin tüm fert Mehmet Özeren'i davet ediyorum.
Başkanım buradayız efendim.
Geliyor tarihleri yazanlar ve yazdıranlar. Uygarlık anıtına ismini kazıyanlar. Geliyor üç kıtadan düşmana saldıranlar. Geliyor denizlerin yükünü yıldıranlar. Geliyor gök kubbeyi ışıkla dolduran. Gönülleri aşarak.
Kükreyen aslanları Zincir kırışlarıdır. Şimşek değil gürleyen bu böyle zaman zaman şahlanan yiğitlerin gür haykırışlarıdır.
Güzel yurdun güvenliği emanettir bizlere. Jandarmadır ulaşan adam, kahramanlar kahramanı Yılmaz.
Kattı jandarma bu vatana, alnımızda parıldayan şerefle şan arması, kahramanlar kahramanı Yılmaz Türk jandarması.
Bu vatan toprağın kara bağrında sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir. Tutuşup kül olan ocaklarından, şahlanıp köpüren ırmaklarından, hudutlarda gaza bayraklarından, alına ışıklar vuranlarındır.
Türk milletinin geleceği bugünkü çocuklarının doğu.
Muvaffakiyet için en hakiki mürşit ilimdir, fendir.
Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir.
Ben sporcunun zeki, çevik ve aynı zamanda ahlaklısını severim.
Benim naçiz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Ancak Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
Cumhuriyet, düşüncede, bilgide, sağlıkta güçlü ve yüksek karakterli koruyucular ister.
Cumhuriyet düşüncesi hür, anlayışı hür, vicdanı hür nesiller ister.
Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Çünkü geleceğin ümidi, ışık saçan çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir.
Ey yükselen yeni nesil.
Şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine 1999 yılında giren 4x4 çekişli, taktik tekerlekli muharebe aracı olan Land Rover geçmektedir.
Muharebe alanında mekanize piyade ve keşif birliklerine hareket kabiliyeti, zırh koruması ve ateş desteği sağlayan zırhlı muharebe aracı geçmektedir.
Piyadeyi muharebe edeceği bölgeye taşımak ve zırh koruması sağlamak maksadıyla kullanılan geliştirilmiş zırhlı personel taşıyıcı geçmektedir.
Zırhlı araçlar tahkimli mevzileri imha etmek maksadıyla kullanılan, optik olarak gizlenen tel güdümlü TOW mühimmatı atan zırhlı TOW taşıyıcı aracı geçmektedir.
Hedefe en uygun ve en ekonomik ateş destek vasıtaları ile etkili ve süratle ateş açılmasını sağlayan ateş destek otomasyon aracı geçmektedir.
Her türlü arazi şartında yüksek hızlı hareket yeteneğini 9 personel taşıma kapasitesine sahip yüksek koruma ve hareket kabiliyetiyle ön plana çıkan, mayına ve balistik tehditlere karşı yüksek koruma sağlayan vuran zırhlı aracı geçmektedir.
Üstün hareket kabiliyetine sahip yeni silah donanımlarıyla sınır koruma ve iç güvenlik harekatları dahil birçok görevde yer alan Kobra 2 aracı geçmektedir.
İleri gözetleme, anti-tank ve komuta kontrol gibi özel maksatlı görevleri yerine getirmek için tasarlanmış Pars taktik tekerlekli zırhlı aracı geçmektedir.
Kamyonet üzerine monteli, Roketsan tarafından üretilen Cirit füzesi atan kamyonet üstü silah sistemi geçmektedir.
Zırhlı ve mekanize birliklerin hareketini destekleyen modern mühimmatı ile 30 km menzile sahip M52T 155 mm Hyundai motorlu obüs geçmektedir.
Yüksek atış süratine, üstün hareket kabiliyetine ve havadan taşınabilme imkan kabiliyetlerine sahip modern mühimmat ile 14.600 metre menzili olan 105 milimetrelik çelik nişancı ile geçmektedir. Kendilerini kutluyor, asil milletimiz adına gururla selamlıyoruz.
Atatürk diyor ki, herkesin vicdanı kendi polisidir. Ancak polis vicdanı olmayanların karşısındadır.
Yurtta sulh,
Doğar.
alnın.